Yepyeni bir linke tıkladıktan sonra ücretsiz bir star hediyesi kazandığınız videoyla daha karşınızdayım. Tüm detaylarına değineceğiz ama öncesinde kod SRN'yi destekleyerek Supercell Store'dan binlerce liralık alışveriş yapan birkaç arkadaşımızdan hemen hızlı bir şekilde videomuza bahsetmek istedim. Ufukcan Demir olsun, Pasta olsun, Mami, Brawl Stars Ticaret, Batiksan, bu arkadaşlar gerçekten binlerce liralık alışveriş yapmış. Bu kadarla da kalmıyor. Hemen Instagram'dan da göstereyim. Burada arkadaşlar Instagram linkim açıklama kısmında mevcut. Beni etiketleyerek, daha doğrusu ekran görüntülerini alıp bana DM'den atan ve SRN koduyla alışveriş yapan binlerce arkadaşımız var. Evet, abartmıyorum, binlerce kişi görebilirsiniz zaten kendiniz de buraya gelip buradan hepsine minnetlerimi sunuyorum. Gerçekten inanılmaz insanlar. Yani sizler de alışveriş yapmadan önce SRN kodunu destekleyip ardından bana ekran görüntülerini alıp DM'den attığınız takdirde ve burada görmüş olduğunuz mesela genele giriyorum. Baya bana hala ekran görüntüleri geliyor. Canımsınız, hepinize cevap vereceğim. Önceki ayda paylaşıyorum. Çok yüksek meblağlarda alışveriş yapmışsanız da videoyu az önceki arkadaşlar gibi koyabiliyorum. Ve bu kadarla da kalmadı. Yani YouTube aleminden de çok ciddi bir bana destek geldi. Öncelikle gelin YBC'den bahsedelim.
Aa, içerik üreticisi kodu ekle. Bu sefer abi SRN yani Süleyman Serin'i destekleyeceğim. Onayla. Sıra sıra babacım. Adaletli olsun. Öde. Ve
Ya YBC gerçekten Yunus adamın dibi. Kendisi bizim kodumuzu destekleyerek bir videosunda alışveriş yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Videosuna like atmamışım, ayıp etmişim. Ama şöyle hemen, ha yok, bu benim diğer hesapmış lan. Normalde atmıştım abi, bu benim yan kanalım. Şöyle bir baktığımızda bir diğer YouTuber'ımız Beton Delen.
Satın almak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan 39 TL verelim. Timsah Buster kostümünü de alalım. Şu yukarıda görüyorsunuz SRN destekleniyor arkadaşlar. Sizlere de destekleyin kardeşimi.
Beton abime buradan Onur abime selamlar olsun. Gerçekten adamın dibi ve tabii ki bitmedi. Diğer YouTuber'lardan da destekler var. ODGTR yine kreatör olan bir arkadaşımız. İnşallah darısı da kendisinin başına bir kodunu alırsa inşallah.
Da veriyor. Mesela Mecha Mortis kostümünü alacaksınız diyelim. Oyunun içinden almak yerine Supercell Store'dan alırsanız 340 bedava mücevherde kazanabiliyorsunuz. Ödeme ekranına geldiğiniz zaman da kesinlikle bir içerik üreticisi kodu girmeyi unutmayın. Benim şu anda bir kodum yok ancak kodunu yeni alan Süleyman Serin'e destek olmak isterseniz kod kısmına SRN yazabilirsiniz. Şu anda ekrandaki
Arkadaşlar ODGTR'de gördüğünüz gibi kendisi bize böyle bir destekte bulunuyor videosunda. Dediğim gibi bu arkadaşların hepsine aboneyim ama ben şu anda bu kanaldan yazdığım için bu benim Mobile Legends kanalım. Oradan göremiyoruz ama adamın dibi kendisi. Only Erman'a bakalım, bitmedi tabii ki.
Buraya geliyoruz. Buraya SRN yazıyoruz. SRN diyerek aldığımız zaman yani üretici kodumuz Süleyman Serin'in kodu. Tekrardan buradan hayırlı olsun diyoruz kendisine. <clears throat>
Arkadaşlar Only Erman da gördüğünüz gibi videosunda bizi destekleyerek alışverişler yapmış. Kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bu gösterdiğim arkadaşlara abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve bitmedi. Son olarak bana en fazla destek veren YouTuber'lardan biri olan kendisi Kerim'e bir bakalım. Geçenlerde Uncle Mo ile ilgili bir video çekmişti. Uncle Mo'nun videosunda şöyle bir kesit vardı.
Kod değiştir. Brokest kim ya? Yaz abi SRN. Heh.
<laughs> Telif yemeden kapatıyoruz tabii ki. Kendisine burada teşekkürler. Görmediğim diğer YouTuber arkadaşlar ve beni destekleyenler varsa gerçekten başımın üstünde yeriniz var. Bana yazabilirsiniz. Eğer ki gördüğüm takdirde bir sonraki videoda size teşekkür etmeden geçmem kesinlikle. Onu da söylemişim. Ve şimdi isterseniz gelin hızlı bir şekilde şu ücretsiz linki bir kullanalım kardeşim. Buradan yine bir kredi vermek istiyorum. Chosen Network'ten ben bu linki görüyorum. Bu linki sizler için de açıklama kısmına bırakacağım. Chosen Network'e de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böylesine güzel bir linki bize ulaştırdığı için hemen tıklayayım, geliyorum hemen. Arkadaşlar şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ödülünü almak istiyor musun diyor. Ben de çok heyecanlıyım. Hemen tıkladım. Bakalım içerisinde ne gelecek? Bir süper ender burada patlıyor kardeşim. Teşekkür ederiz sevgili Chosen ama ben efsanevi patlatacağım. Diğer hesaba geçiyorum. Arkadaşlar sizler de aynı bu görmüş olduğunuz gibi burada linke tıklıyorsunuz. Brawl Stars'ı aç diyorsunuz. Çat diye ekranınıza geliyor zaten. Basit bir şey. Yapıştırın gelsin. Bakalım burada ne çıkaracağız kardeşim? Bir enderimiz. Süper Ender'e doğru bir geçişimiz. Ve şu an için Süper Ender'den patlıyoruz be. Ulan daha güzel şeyler çıkaracağım ben eminim ya. Hacı neredeyse tüm hesaplarıma yapacağım bunu. Bugün burada Allah'ım bu Ender geldi ya. Ula ula ula. Güzel bir şey gelsin artık şu ücretsizden be. Ve güzel bir hesaba daha giriş yaptım. Bakalım bu hesapta. Abi yine Ender. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım siz ne çıkardınız linkten. Açıklamada ve sabitte dediğim gibi linkini mevcut koydum. Kod SRN'yi destekleyerekten bu türden haber videolarını daha fazla <laughs> yaymam için beni desteklemiş olabilirsiniz. Evet, kod SRN bu aralar beni bayağı bir gazlıyor. İnanılmaz bir destek geliyor. Tekrardan söylemek istedim. Dükkandan alışveriş yaparken 3 harfli bir SRN yazarsanız çok mutlu olurum. Devam edelim. Arkadaşlar bir level kod SRN hesabına girmek istedim. Burada biliyorsunuz YBC'nin kulübündeyiz artık ve burada da gelişmem gerekiyor benim. Merak ederekten tıklamak istiyorum. Acaba bu hesapta şansım yaver gidecek mi? Ne oldu lan? Bir daha tıklayalım hemen hızlıca. Şöyle böyle bir hata olursa tekrar tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Hesabınızda almamış olmanız şartıyla birlikte basıyorum. Abi yok ya, Allah Allah. Çıkaramıyorum abi, efsanevi çıkaran var mı gerçekten? Bakalım abi bu hesapta ne çıkıyormuş? Bir destansı geldi. Evet, teşekkür ederim.
Allah razı olsun Supercell. Bir tane adam akıllı bir şey ve Rico'nun bir kostümü geliyor. Vay vay vay. Arkadaşlar ben şansımı denemek istiyorum. Son olarak bu hesapta da bir linke tıklayalım. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Oğlum ne oluyor lan? Ben yokken abi bir şeyler olmuş bu hesapta. Ölmüş hesabımız sanırım. Buradan temizinden bir şey olmuş. Dur abi dur dur sakin ol ya. Bir şeylere girmemize gerek yok. İyi iyi, Supercell teşekkür ederim. Böyle şeyler gönderdiğin için de. Ama bizim derdimiz tabii ki star hediyesi patlatmak. Ama ve görmüş olduğunuz gibi çatır çatır star hediyelerimiz de geliyor. Vay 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 vay, destansı diyorsun ha. Çok hafiften bir ekranda kasma fark ettim ama şu andan itibaren düzelecektir. Yine arkadaşlar son star hediyemizde destansı patlatıyoruz. Aa, gayet iyi ya ama efsane patlatamadık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu video 3000 like geldiği takdirde canlı yayın sırasında aşamalıda Master'a kasacağımı zaten söyleyeceğim az sonra ama ben bu videoya özel bir de girmek istedim yani sizlerin gözünün önünde şöyle bir yargı dağıtırcasına. Allah, bir ufaktan bir delayım var. Sanırım yanlış internete bağlıyım ama canımız sağ olsun, halledeceğiz. Çok dert etmeyin çünkü Baba Pro 100.000 kupanın adını vereceğiz. Abi net bu arada internetim yanlış. Abi yapacak bir şey yok. Her türlü halledeceğim. Rahatta kalın. Spike adlı bir isimde arkadaşımız gördüğünüz gibi çok tatlı bir şekilde şey oynuyor. Frank oynuyor. Derken ultim bir işe yaramıyor. Dış etken varmış. Ve video girişindeki bunu fark etmedim. Are you serious? Çok kötü oldu bu. Hakikaten şu anda Tara için en kötü olaylardan biri, gördüğünüz gibi dış etkenler. Sakin, sakin, sakin. Kasıyor bir de oyunum. Oyunum çok kötü kasıyor. Hacı bu maçı kazanır mıyız? Vallahi kazanırsak süper olacak çünkü internetim deli gibi kasıyor. Bizim Frank'in ölmemesi lazım ki ölecek gibi. Öyle hissediyorum şu anda. Ona bir baskı geliyor çünkü. Tamam güzel, güzel abi. Şu an hiperle ultim hiçbir boka yaramayacak bu. Ne kadar kötü bir durum. Şöyle atsam bir işe yaramıyor değil mi? Yok abi. Aa, duvarı kırıyor en azından. Ve maçı kazanıyoruz. Çok güzel. Nice. Hocam Altın Lig'de şu anda randomlarla oynuyorum. Bakalım bana kaç puan verecek. Duyduğuma göre artık master yapmak çok zorlaşmış arkadaşlar. Bizim geri zekalı satmasan ölürdün zaten. Anasını satayım. Yapma be reis. Tamam al çık abi sen. Sen çık hacı. Şöyle bir şey yapsam abi ne olacak ki? Hiçbir hasar... Aa iyi lan, hasar vuruyormuş. 1000 hasar tam ortada kalınca. Güzel güzel güzel. Allah bereket versin bizim adamlar ölmeden. Ya ölmeseniz ölecek misiniz? Kardeşim çık geri ya. Allah Allah ben yatıyorum ya. Neyse arkadaşlar seviyorum sizleri. Hakikaten şu maçı da winlediğimizi bir dünya gözüyle görelim. Rahat rahat videomuzun burada sonuna geleceğiz. Dediğim gibi bu sezon 100.000 kupanın üzerine çıkmayı planlamıyorum kesinlikle. Yani bu sezon yapacağımız şey son olaraktan Master'a çıkmak olacak. Videoyu buraya kadar izleyenlere gerçekten çok teşekkür ederim. Son olarak bir aşamalı star hediyesi gelmiş. Belki şansımız yaver gider diyorum. Bakalım bu aşamalı star hediyesinden ne patlatacağız. Şöyle tıkladım ve maalesef oyuncu simgesi geliyor. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.